Arkadaşlar, nasılsınız bakalım?
İyiyiz.
Stand up please. Herkes ayağa kalksın. Stand up.
Dur ama bunu takamadım.
Tamam, stand up. O takılmıyor zaten kızım, onu bırakabilirsin.
Ben mavili.
Tamam, hadi geçin şimdi. Bakalım şimdi çabuk çabuk söyleyeceğim, tamam mı?
Ha, bu bunun. Bu bunun.
Evet, o onun. Hadi onu koy yerine, şimdi oyun zamanı.
Tamam.
Koy kızım onun yerine.
Hı, tak.
Hadi bakalım, eğlenceli bir oyun başlıyor. Hazır mısınız?
Hazırız.
Pınar, Ömer sen de Pınar'ın yanında bekle. Sana söylediğim renge geleceksin, tamam mı oğlum?
Önce ben.
Ömer.
Hı.
Ömer Ali. Blue. Blue, blue, blue. Jump, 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 jump. Pınar pink. Pınar pink, pink, pink. Jump, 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 jump. Ömer, Ömer yellow. Yellow. Yellow Ömer. Yellow, yellow, yellow. Jump, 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 jump. <laughs> Pınar. Pınar purple. Pınar. Hadi hadi, hızlı hızlı dağılsın. Boş verin. Pınar purple.
Yapıyorum.
Pınar purple. Jump jump jump. Ömer Ali white. White. Zaten sen white'a mı geldin Ömer? Bakayım. Zaten white'a gelmiş Ömer. Ömer Ali red. Red.
Red nerede?
Red nerede Ömer? Watermelon nerede watermelon? Ömer Ali jump. Jump jump jump. Pınar. Pınar yellow. Pınar yellow yellow yellow. Pınar yellow. Sen de zıpla. İkiniz aynı anda zıplayın. Yellow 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 yellow. Aferin size. Ömer. Ömer black. Black. Black'e geç hemen.
Ben yapmak istiyorum black'i.
Aa tamam, Pınar black olsun. Black. Pınar black.
O zaman ben White olayım.
Jump. Sen de white ol o zaman. <laughs> Yes, okay, very good. Süpersiniz çocuklar. O zaman bir korona selam alalım.
Korona mı?
Evet. Ömer çak. Ömer Ali. Çak oğlum.
Korona, korona.
Ömer.
Kaptığımı korona.
Oo Ömer.
Korona, kaptığımı korona.
Haydi bakalım. Şimdi Pınar brown. Brown. Brown hangisiydi Pınar? Brown. Brown'da neler varmış bakalım. Yes.
Dondurma varmış.
Dondurma mı?
Hı.
Nerede dondurma gördün? Oh, dondurma değil Pınar'cığım ama ya. Bak bear var. Bear ayı demek.
Bu da kek.
Evet. Kek var, bot var.
Hı, hadi.
Pınar, şimdi hangisinde biliyor musun sıra?
Ay,
Blue.
Burada da ayakkabı var bir tane.
Pınar blue.
Anne, burada da bir tane ayakkabı.
Varmış.
Nerede bakayım? Evet, orada da ayakkabı varmış anneciğim.
Aha, şurada. Burada da kek varmış anne.
Tamam, azıcık buradan çık şimdi Pınar Blue'da zıplayacak.
Öğretmenim.
Pınar Blue. Pınar Blue jump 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 jump. Jump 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 jump. Aferin size çocuklar, aferin. Ömer Ali, şimdi sıra sende Ömer Ali. Hangisini Ömer, Green'i unuttuk. Green söylemeyi unuttuk Ömer. Green. Ömer green. Jump. Green. Ama green'i unuttuk. Green'de hiç zıplamadık ama. Ama Frog üzülür oğlum. Frog üzülür burada. Turtle da üzülür. Apple da üzülür. Hepsi üzülür. Birazcık Green'de de zıplayalım. Hadi jump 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 jump. Çıldır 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 çıldır. Tamam. Süpersiniz. Ömer Ali, şimdi kanalıma abone olmayı unutmayın de.
Kanalıma abone unutmayın.
Sen de söyle Pınar.
Kanalıma unutmayın.
Hoşça kalın deyin.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.